Arkadaşlar, bugün size öyle bir sebzeden bahsedeceğim ki eminim çoğunuzun evinde her gün kullandığı, sofradan eksik olmayan bir sebze. Evet, video kapağından da gördüğünüz üzere bu sebze soğan. Şimdi bakın, çoğumuz soğan faydalıdır, bağışıklığı güçlendirir diye biliyoruz. Doğru, faydaları var ama şunu da bilmeliyiz. Soğan bazı durumlarda bazı kişiler için düşündüğünüz kadar masum değildir. Hatta yanlış tüketildiğinde mideyi, şekeri, hatta kalbi bile zorlayabiliyor. Şaşırdığınızı görür gibiyim. Ama merak etmeyin, bu video ile beraber soğan hakkında endişe edeceğiniz bir durum söz konusu olmayacak. Bu videoda soğanın faydalarından tutun, zararlarına, hangi besinlerle beraber kullanıldığında etkisini kaybettiğine, hangi hastalığa sahip olanların daha dikkatli kullanması gerektiğine kadar birçok konuya değineceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle soğanın güzelliklerinden başlayalım. Soğanın içinde quercetin diye bir madde var. Böyle basit bir şey değil. Quercetin antioksidan özelliğiyle hücrelerimizi serbest radikallerden koruyor. Yani hücre yaşlanmasını yavaşlatıyor. Bağışıklık sistemini destekliyor. Bir de soğanın o keskin kokusunu veren kükürtlü bileşikler var. Bunlar çok faydalı. Damarları gevşetip kan dolaşımımızı iyileştiriyor. Özellikle tansiyon yüksekliği olanlarda bu önemli bir katkı olabilir. Sindirim sistemini de unutmayalım. Soğan lifli yapısıyla bağırsak hareketlerini arttırıyor. İçindeki probiyotik lifler bağırsaktaki iyi bakterilere besin oluyor. Yani kabızlık sorunu olan yaşlılar için bile fayda sağlayabilir. Soğanın faydaları çok güzel değil mi? Ama işte her güzelin bazı dikkat edilmesi gereken konuları vardır. Şimdi gelin o konulara bakalım. Soğanı bazı besinlerle beraber kullandığımızda bilmeden aldığımız bazı riskler var. Hem şu an onlardan bahsedeceğim hem de hangi besinlerle beraber kullandığımızda riskli onları anlatacağım. İlk besinimiz sarımsak. Şimdi çoğumuz sarımsaklı soğanlı yemekleri çok severiz. Lezzet harika olur ama dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Soğan da sarımsak da kanı sulandırır. Tek başına faydalı olabilir ama ikisi üst üste geldiğinde özellikle kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilerde kanama riski çok artar. Yani aspirin, varfarin, klopidogrel gibi ilaçlarla birleşince ufacık bir kesik bile uzun süre kanayabilir. Küçük gibi görünür ama yaşlı bireylerde ciddi bir sorun haline gelebilir. O yüzden soğanla sarımsağı üst üste kullanmamaya, beraber kullanmamaya özen göstermemiz gerekiyor. İkincisi alkolle beraber kullanıldığında. Şimdi kimileri rakının yanında çiğ soğanı çok sever ama işte o ikili mide için hiç de masum değildir. Alkol mide duvarını tahriş eder, soğanın içindeki kükürtlü bileşikler de asit üretimini arttırır. İkisi birleşince reflü, gastrit, mide yanması şiddetlenir. Özellikle midesi hassas yaşlı bireylerde geceyi kabusu çevirebilir. Yani alkol ve çiğ soğan birlikteliği mideye büyük yük olur. O yüzden dikkat edin lütfen. Üçüncüsü gaz yapan besinlerle beraber tüketildiğinde soğanın içinde fruktan denen bir karbonhidrat var. Bu bağırsakla fermente olup gaz ve şişkinlik yapar. Yanına kuru fasulye, nohut, lahana gibi besinler eklerseniz vay halinize.
Bağırsak adeta balon gibi şişer. Özellikle bağırsak sendromu yani hassas bağırsak sorunu olan kişilerde bu durum çok rahatsız edici olabilir. Karın ağrısı, gaz, şişkinlik kaçınılmaz hale gelir. Buna da dikkat edin lütfen. Peki hangi hastalığa sahip olanlar soğanı daha dikkatli kullanmalı? Birinci hastalarımız mide ve reflü hastaları. Çiğ soğan mide asitini arttırır. Bir de yemek borusunun altındaki kapağı gevşetir. Peki ne olur? Asit yukarı kaçar, göğüste yanma başlar. Reflüsü olan kişiler çiğ soğandan özellikle uzak durmalı. Pişmiş soğan bu açıdan daha güvenilir olur. İkinci hastalarımız kan sulandırıcı ilaç kullananlar. Az önce söyledim ama tekrar altını çizeyim. Soğanın antikoagülan yani kan sulandırıcı etkisi vardır. İlaçla birleşince risk çok artıyor. Ufak bir diş eti kanaması bile zor durabilir. O yüzden soğanı ölçülü tüketmek şart. Üçüncü dikkat etmesi gereken hastalarımız diyabet hastaları. Şimdi burası çok önemli. Soğan kan şekerini biraz düşürür. Bu iyi gibi görünebilir ama siz diyabet ilacı kullanıyorsanız bu düşüş tehlikeli seviyelere inebilir. Peki sonucunda ne olur? Halsizlik, terleme, çarpıntı, baş dönmesi. Yani hipoglisemi tablosu. İlaç kullanan diyabet hastaları fazla soğan tüketiminde çok dikkat etmeli. Çünkü bu durum diyabet hastaları için çok daha kritik bir önem arz ediyor. Dördüncü dikkat etmesi gereken hastalarımız böbrek yetmezliği olanlar. Soğan potasyum içerir. Normalde bu bir sorun değildir ama böbrek yetmezliği olan kişiler potasyumu yeterince atamaz. Kanda potasyum yükselirse kalpte ritim bozukluğu yapabilir. Hatta ani kalp durmasına bile yol açabilir. Bu yüzden böbrek hastalarının diyetinde soğan miktarı mutlaka doktor kontrolünde olmalıdır. Şimdi toparlamak gerekirse soğan hem şifa hem de bazen dert olabiliyor. Önemli olan ölçüyü bilmek. Çiğ yerine pişmişini tercih etmeliyiz. İlaç kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Bana sorarsanız soğan yemeğe lezzet katar ama sağlığı da çok etkiler. Yani her şeyin fazlası zarar lafı burada tam yerine oturuyor. Peki size soruyorum. Siz çiğ soğanı mı daha çok seviyorsunuz yoksa yemeklerin içinde kavrulmuş halini mi? Yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Bir sonraki videoda yine hepimizin mutfağında olan ama bazı hastalıklarla birleşince risk oluşturabilen başka bir besini konuşacağız. Kaçırmamak için takipte kalın. Kendinize dikkat edin.